Hipodrom.com Türkiye'nin en büyük ikramiyesini dağıtıyor. Yurt içi altılı ganyanlarda tevziye ek tam 1 milyon puan sadece hipodrom.com'da. Alt limit yok, kazanmanın sınırı yok. Bir kere değil, her gün geçerli. Üstelik yurt dışı altılı ganyanlarda da tevziye ek 100.000 puan. Hipodrom.com at yarışı burada oynanır.
Selamlar, sevgiler. Hepinize yeniden iyi akşamlar, iyi geceler diliyoruz. Az önce sevgili Naim bir Diyarbakır yayını çekti. İkinci bölümde de biz sevgili Haluk Yenidünya ile birlikte yarınki İzmir'i konuşacağız. Haluk abi hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Merhaba Hakan, nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler. Sen nasılsın abicim?
Çok şükür işte. Ben de sahadan yeni geldim. Biraz işte akşam da takıldık oralarda. <laughs> Geldik bakalım.
Evet, her sabah tabii orada atların idmanlarını takip ediyorsun. İşin de bu. O yüzden bize de sahadan en doğru, en gerçek bilgileri aktarıyorsun. Teşekkür ediyoruz sana. Tay TV ve Padok TV ortak yayında Padok programının ikinci bölümünde İzmir'i konuşacağız demiştik. Şöyle bir baktığımda İzmir'de keyifli bir program var gibi gözüküyor Haluk abi. Neler söyleyeceksin?
Evet.
9 koşulu programda nasıl bir altılı bizi bekliyor?
Yani İzmir yine çok cazip. Yani İzmir artık hani 100 bin altı vermiyor diyeyim Hakan.
Evet, öyle, gerçekten öyle.
Yani 100 bin, yani 100 bin üstü ikramiyeler veriyor. Artık son iki haftamız çim yarışları bitiyor. Ondan sonra biraz daha artık böyle bir ikramiyelerde düşüş olabilir. Artık iki haftada ne aldık aldık Hakan. Yoksa alamayacağız yani. Öyle gözüküyor.
Evet, Haluk Yenidünya şunu söylüyor tabii ki. Çim yarışlarında her an sürpriz olma ihtimali çok daha yüksek. Tabii kum pistte olduğunda yarışlar, atlar kum pistte çalışıyor zaten, hazırlanıyor. İdmanlarını hemen hemen sahaya yansıtıyorlar yani. O idmanları iyi olduğunu anladığımız atlar hep iyi koşuyorlar. O yüzden 2 haftada parayı aldık aldık diyor sevgili Haluk Yenidünya. Haluk abi istersen başlayalım ufak ufak.
Tamam.
Yarın 99 atın start alacağı 9 koşulu bir program var. Saatler 16.15'i gösterdiğinde 4 yukarı Arapların şartlı 5'i 2100 metre mesafe kum pistte koşulacak. Bu arada biliyorsun ki yarın sabah Allah nasip ederse biz İzmir'de olacağız. Bu yarışları da inşallah birlikte seyrederiz.
Buyurun bekliyoruz.
Hipodrom.com ailesi olarak keyifli bir yarış günü bizleri bekliyor. Abi 2100 metre mesafe kum pistte koşulacak koşu. Nasıl başlasın? Senin takipçilerin, Tay TV ve Padok TV izleyenleri.
Öncelikle herkese bol şanslar diliyorum. Günün birinci koşusu, yani ben bugün güne banko ile başlayacağım. Benim burada tek başına bırakacağım isim 7 numaralı Holigan. Bu safkanın son yarışları çok başarılı. 3. ve 2. oldu. Sonrasında yapmış olduğu yarış galopları muhteşemdi. Atın sağlığı, keyfi, sıhhati bayağı bir yerinde. Ben uygun rakipler yanında 7 numaralı Holigan'ın kazanacağını düşünüyorum. Ben yalnız başına bırakıyorum bu safkanı.
Evet, 7 numaralı Holigan'ı yalnız başına bıraktı ve güne bir tekle başladı sevgili Haluk Yenidünya. Abi son koşusunu biliyorsun ki Apranti Halil Yolaçı idaresinde start almıştı Holigan.
Evet.
Bugün bir de Muhammed Milbilgin devreye giriyor. Gerçi Halil'le de iyi bir performans sergilerdi. Arka arkaya iki tane yarışta kıvama getirdi, artık kazanacak seviyeye getirdi. Ben de Milbilgin'le etkili bir performans sergileyeceğine inanıyorum ki zaten Safkan'ın da son yaptığı galoplar gayet başarılı. Herhalde 1200-1025'lik bir galobu var.
Evet.
Bu yarışa hazırlanırken. Tek olarak girdi Haluk Yenidünya güne. Abi yanına bir at yazmak istesek ya da değişik bahis türleri yönünden at değerlendirsek neler dersin bize?
Vallahi şöyle bir şey söyleyeyim. Bir numaralı Bubo'yu ben rakip olarak görüyorum. Yani Safkan Bursa'daki son yarışını kazanma başarısı göstermişti. Yine çok iyi durumda Bubo. Ben Holigan eğer kötü koşarsa ben Bubo'nun devreye gireceğini düşünüyorum Hakan.
Evet, benim sorum üzerine Holigan eksik koşarsa Bubo'nun devreye gireceğini düşünüyorum dedi Haluk Yenidünya. Günün ikinci koşusuna gelelim. Günün ikinci koşusu saatler 16.45'i gösterdiğinde koşulacak. İki yaşlı dişi İngiliz taylarının maiden mücadelesi 1200 metre mesafe çim pistte. Koşuya 9 2 yaşlı dişi İngiliz tayı katılıyor. 4 numaralı Hot Contact kapalı gözlük ve dil bağı takısı ilavesi almış Kurtelli Kirisi Safkan'ı.
Evet.
9 numaralı Sultan of the Sea ise kulaklık takısını çıkartarak yarışacak. Ben birinci altılı ganyanın ikinci ayağında, birinci beşli ganyanın ilk ayağında Haluk Yeni Dünya'ya sözü bırakıyorum. Bakalım hangi at ya da atlardan bizlere bahsedecek.
Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise iki yaşlı İngiliz dişi safkanların maiden mücadelesini izleyeceğiz. Ben ilk şansı 9 numaralı Sultan of the Sea'ye veriyorum. Bu safkan hayatının ilk iki yarışını ben kesinlikle ölçü almıyorum. Kalitesine çok inanıyorum 9 numaralı Sultan of the Sea'nin. Bence kuponlarda öncelikle dikkate alınmalı. Rakip olarak ise yine hayatının ilk yarışında başarılı bir ikincilik elde eden ve sonrasında daha da iyi duruma gelen 4 numaralı Kontak'tan etkili bir yarış bekliyorum. Yine son koşuda ölçü alınmamız gereken 5 numaralı Kızım Adile hakkında çok iyi duyumlar aldım. Yani bu safkanın kazanması halinde altılı yani bayağı bir cazip ikramiyeleri taşıyacak olan 8 numaralı Namadoma. Bu safkanla ilgili iyi duyumlarım var. Onun için kuponumu ekledim. Son olarak da 2 numaralı Döker Tanem diyorum. İkinci koşu için sıralamam 9, 4, 5, 8 ve 2.
Evet, 9 numaralı Sultan of the Sea ile başladı sevgili Haluk Yenidünya. Ben Safkan'ın abi kulaklık takısı çıkarttığını söylemiştim.
Evet.
Hep söylüyorum. Taylarda sen de daha iyisini bilirsin. Kulaklık takısı çıktığında safkanların sese daha duyarlı olduğundan dolayı biraz daha başarılı koştuğunu düşünüyorum. Ben zaten safkana kulaklığı geçtiğimiz yarış takmışlardı. Ama istedikleri verimi almadan tekrar çıkarlar. Ters bir yarış yapabiliriz. Senin favorine ben de katılıyorum. 4 numaralı Hot Contact, 5 numaralı Kızım Adile, 8 numaralı Nabadoma ve 2 numaralı Döker Tanem'le noktaladı Haluk Yeni Dünya. 9, 4, 5, 8 ve 2 altılı ganyanın ikinci ayağındaki sıralaması oldu.
Günün 3. koşusu saatler 17.15'i gösterdiğinde koşulacak. 3 yaşlı Arap safkanları kısa vade 7'de 1400 metre mesafe kum pistte yarışacaklar ve koşuya 9 safkan katılıyor. 9 safkanın form olarak durumlarına baktığımızda gerçekten formda birçok ismin bir arada start alacağını düşünüyoruz, görüyoruz. Haluk abi, ne diyeceksin bu koşuda? Hangi atlar ön planda sende?
Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise ben son yarışını kazanan Yaşar Bey'ini bir ön plana çıkarıyorum Hakan. Bu safkanın sahibi Metin Çalık benim de çok sevdiğim abilerimden bir tanesidir. Hayata hatta ilk şart 1'de koştuğu yarışı kazanırken abi sen niye bu atı çime koşuyorsun diye ona bayağı bir sitem ediyordum. İlk yarışını şart 1'de kazandı Yaşar Bey. Sonrasında işte Metin abinin de bazı bir hayalleri vardı. Her atçının hayali olduğu gibi hani Hatay koşmak vesaire gibi. Artık çimde de kötü koşmaya başlayınca artık başının etini yedim Hakan. Artık şu atı kuma yaz, bak bu at Gerard'ın kardeşi falan diye. Sonunda son yarışını kumda koştu ve çok kolay bir yarış kazandı bence. Ya ben Yaşar Bey'i bir adım önde görüyorum. İdman pistteki mükemmel form durumuyla ekonomik oyunlara yalnız başına bırakıyorum. Ben bir tane rakip önereceğim Yaşar Bey'ini. O da 2 numaralı Şeker Halhal. Bu safkan gördüğü yarışlardan sonra eski formunu buldu. Onu da dipnot olarak belirteyim. Atın son günlerdeki idman görüntüsü mükemmel. Ben Yaşar Bey kötü koşarsa 2 numaralı Şeker Halhal'ın rakip olacağını düşünüyorum. 4 çizgi 3. koşu için sıralamam.
Haluk abi, Şeker Alhan biliyorsun seri birinciliklerle başlamıştı yarış hayatına. Sonra kısa bir ara verdi. Orada bir sorun yaşadı sanırım. Sonrasında döndü, 3 yarış koştu. 3 yarış koştu ama yeni yeni toparlıyor kendisini. Yani biz yarış sahalarına böyle çok etkili, çok başarılı bir safkan geldiğini düşünüyorduk ki zaten öyle olduğunu hala düşünüyoruz. Ama kendini toparlarsa yine birinciliklerine devam edecektir diye düşünüyorum. Sen de 4 numaralı Yaşar Bey'i ön planda ekonomik kurgular için tek olarak düşünebiliriz dedin. Çizgi altına da 2 numaralı Şeker Halhal yazdın ve 4 Taksim 2 şeklinde burayı geçebileceğimizi söyledim. Ben bir isim sorayım abi sana.
Tabii.
Nasıl bir performans sergiler? İzmir'deki idman durumunu çünkü ben kağıt üzerinde görüyorum ve iyi gözüküyor. 1 numaralı Turbo King.
Valla Turbo King'in son yarışı ölçü alınmasın. Bence yarışında bazı bir sıkıntılar yaşadı. Şöyle söyleyeyim, yarış kolabı ve yarış sprinti çok iyi oldu Turbo King'in. Eğer ben bir 3.
Evet.
safkan düşünürsem yani Turbo King'i kuponuma yazarım. Yani çok daha profesyonel kuponlara yazılabilir yani Hakan.
Anladım. Teşekkür ederim cevabın için. Çünkü kağıt üzerinde ben de baktığımda, tabii biz kağıt üzerinden görüyoruz. 1000'i 10, sonu 28, 641 8, sonu 28, yani gayet İzmir kumuna göre dereceli işler sergilemiş. Sen de bunu onayladın. Teşekkür ediyoruz. Dileyenler, üçüncü isim yazmak isteyenler 1 numaralı Turbo King üzerine gidebilirler. Bunun da altını çizmiş olduk.
Evet, Haluk Yenidünya ile birlikte İzmir değerlendirmesi yapıyoruz. Günün dördüncü koşusuna geldik. Saatler 18'i gösterdiğinde ikinci altılı ganyan başlıyor. 3 yukarı İngilizlerin handikap 16'sı 1300 metre mesafe için pistte koşulacak koşu. İzmir çiminde 12 attan fazla koşmadığı için 12 isim start alıyor.
Evet.
60 kiloyla Mikea en ağır kilolu safkan olarak göze çarpıyor. 50,5'la Rainfall, 50 ile Queen of Yalıkavak'ta en düşük kilolu safkanlar. Güçler hemen hemen kilo farklarıyla dengeye getirilmeye çalışılmış durumda. Ben sözü yine Haluk Yeni Dünya'ya bırakıyorum.
İzmir'de ikinci altılı birinci ayağı, yani günün dördüncü koşusu çok zor bir yarışta başlıyor. Ben burada çok cazip bir ismi ön plana çıkaracağım. O da 5 numaralı Big Campbell. Bu safkanın son günlerdeki idman görüntüsü mükemmel. Yani bugün Big Campbell'sız kesinlikle kupon yapılmamalı bana göre. Ben öncelikle bir altını bir daha çizeyim. 5 numaralı Big Campbell mutlaka kuponlarda bulunsun. Sonrasında 7 numaralı Black Times son yarışları çok başarılı. Son yapmış olduğu 600 metrelik işi de çok iyi. Bence yarışın önde gelen isimlerinden bir tanesi olacaktır. 7 numaralı Black Times. Sonrasında 4 numaralı Muğla'lı Adnan son yarışını kazanırken artık sorunlardan kurtulduğunu gösterdi. Bugün de bence başarılı bir yarış yapacaktır. Daha sonra 6 numaralı Nikko geçen yarış yani kazandı. Ali'nin kulakları çınlasın, Ali Durmuş'un. Yani Hakan 12 at koşuyordu. Hipodrom.com'daki oyunumda 10 at yazdım. Nikko'ya şans vermedim ama yayında da bu yarışın kapatılmasının gerektiğini söylemiştim. Nikko geldi beni yatırdı. 10 atla yattım. 12 at koşuyordu. Yani mahvetti bizi. Bugün yine şey yapacağız. Nikko'ya şans vereceğiz. Yazacağız kuponumuza. Sonrasında 9 numaralı Gel Kızım. Bugün önünde boş kalırsa etkili olabilir. Daha sonra 1 numaralı Mikea. Bursa'dan çok iyi durumda geliyor. Sonrasında ise 10 numaralı Rebellious diyeceğim. Dördüncü koşu için sıralamam 5 mutlaka, rakip 7, 4, 6, 9, 1 ve 10.
Evet, Haluk Yenidünya kapalı gözlük takısını çıkartarak koşacak olan 5 numaralı Big Gamble'la başladı. 7 numaralı Black Times, 4 numaralı Muğlalı Adnan ki son koşusunu kazanmıştı. 6 numaralı Nikko yine son koşusunu hem de bu aprantisi Halil Yolacı idaresinde kazanmıştı. 9 numaralı Gel Kızım, 1 numaralı Mikea ve 10 numaralı Rebellious dedi. 5, 7, 4, 6, 9, 1 ve 10. Haluk abi tam 10 numaralı Rebellious soracaktım sana. O kadar ata yazmamıştım. Diyecektim ki abi hani bu kadar at yazdın Rebellious için ne diyorsun? Uygun kilo. Bu kiloları iyi bilen jokey Eren Aktu ve sürpriz atları getiriyor diyecektim ki sen orada araya girdin ve 10 numaralı Rebellious'u da bizlere tavsiye ettin. İdman pistinde hep Truva işler yapıyor değil mi abi? Bu öyle görüyorum ben.
Evet.
54'ler, 53'ler fazla kendini sıkmadan ama son koşusunda Bekir Mert'in idaresinde Nikko kazanırken sonlara kadar da mücadelenin içerisindeydi. Obi-Wan Kenobi, Rebellious, Hippie Winner bunlar hep mücadele içerisindelerdi. Yani Nikko'yu değerlendiriyorsak bence Rebellius'u değerlendirmeliyiz. Sen de onu ilave etmiş oldun. 5, 7, 4.
Vallahi Hakan şöyle söyleyeyim sana. Şöyle söyleyeyim sana. Nico, yani Rebellius'la ilgili bir şey söyleyeyim. İç pistte çalışıyor. Yani çift tur yaptıktan sonra böyle çift tur kendi yapıyor. Sonrasında 800 metre tur vakar işler yapıyor. O şekilde hazırlanıyor yarışlara. Onu da belirteyim.
Evet, çünkü dereceyi gören yarışsever dostlarımız 854 yapmış, 853 yapmış, Arap atına yakın dereceler diye düşünmesin. Özellikle özel çalışan atlardan bir tanesi.
Evet.
5, 7, 4, 6, 9, 1 ve 10 Haluk Yeni Dünya'nın sahadan verdiği bilgilerle geçtiğimiz 4. koşusu oldu. Evet abi, geldik günün 5. koşusuna. Günün 5. koşusu saatler 18.30'u gösterdiğinde koşulacak. Koşuya 15 safkan katılıyor ki bülten ekrana sığmadı, onu biraz ufaltalım. 15 safkan katılıyor. 4 yukarı Arapların handikap 16'sı. Burada 63 kilolu bir at var. Toprak Tutkusu. Biliyorsun ki sevgili Naim İşgören, Gökhan Güller'in safkanı. Naim'i de yakından takip ettiği bir isim. 63 kilo yani apranti tercih edememişler. Mustafa Çiçek'le start alıyor. Aşağıya baktığımızda da Coşkun Tay'ın 50, Doruk'un Ayaz'ın 50, Umut Tay'ın 50 ve Bay Uçan'ın 50'şer kiloyla start alacağını görüyoruz. Haluk abi, ağır kilolar mı hafif kilolar mı? Zorlu bir koşu bizi bekliyor. Kalabalık. Ne diyeceksin bu koşu için?
Evet, bence de zorlu bir koşu. Günün 5. Koşusunda ben ilk şansı 4 numaralı Demirşah'a veriyorum. Bu safkan gördüğü yarışlardan sonra kondisyon açığını giderdi. Ve bence bu rakipler yanında 4 numaralı Demirşah öncelikle düşünülmelidir. Rakip olarak ise İdman Pist'te çok beğendiğim safkanların başında gelen 14 numaralı Umut Tay diyorum. Bomboş kilosuyla koşuyor bugün. Yarışı önlerde kabul edilirse yani bu yarış çıktığı gibi kazanabilir Umut Tay. Bence mutlaka kuponlara değerlendirilmeli. Üçüncü bir isim olarak 1 numaralı Toprak Tutkusu diyorum. Bu safkan ağır kilo ama bence rakipler uygun. Ben üçüncü şansı ona verdim. Sonrasında 6 numaralı Ahmet Ali gününde olduğu zaman etkili yarışlar koşan bu safkan son yapmış olduğu 8 metre işinde çok iyi gözüküyordu. Ahmet Ali de bence ihmal edilmemeli. Daha sonrasında 7 numaralı İzbandot eğer start sorunu yaşamazsa sonlarda yapacağı etkili ataklarıyla rakiplerini son metrelerde avlamaya çalışacak. Sonrasında 2 numaralı Fiko Baba. Bu safkana da bugün dikkat diyorum. Yani safkan büyük bir bombayı imza atabilir. İdman pistinde son günlerde Fiko Baba'yı çok beğeniyorum. Bir de sürpriz bir isim söyleyeceğim. O da 11 numaralı Şimşek İzi. 5. koşu için sıralamam 4, 14, 1, 6, 7, 2, 11.
Abi yine son hatta yakaladın beni sana soracağım atı. <laughs> Tam Şimşek İzi abi aradan sonra dönecek. 1.23'lük bir galobu var. Halil Yolaçıcı böyle atlara iyi biner diye soracaktım. Yine son andan böyle tuttum ve yakaladım. Evet, Haluk Yeni Dünya 4 numaralı Demirşah'la başladı. 14 numaralı Umut Tay. 1 numaralı Toprak Tutkusu kilosuna rağmen iyi koşar, iyi grup yakaladı dedi. 6 numaralı Ahmet Ali, 7 numaralı İzbandot, 2 numaralı Fiko Baba iyi bir yarış beklediğini söylemişti. Günün sürprizlerinden bir tanesi ve 11 numaralı Şimşek İzi. Benim de soracağım isim Şimşek İzi'ydi ki Arası var gibi gözüküyor. Güzel ama ayın 17'sinde 54.7'lik 26.5'luk bir iş yapıyor. Sonrasında 1223, 1900 sonu 27'lik bir iş yapıyor. En son işi de 641 27.2. Yıldırım İzi gibi güçlü bir ismin kardeşi, Mahperver Kız gibi kazanan bir ismin kardeşi Şimşek İzi. Yani aradan iyi dönebilir. Aman dikkat diyeyim. Dediğim gibi Halil Yolaç'ı da böyle bomba atlara etkili biner. 105 günlük arasına bakmayalım bence. Hazır atlardan bir tanesi. 4, 14, 1, 6, 7, 2, 11'de Haluk Yeni Dünya'nın 5. koşudaki 1. altılı ganyanın 5. ayağındaki ve 2. altılı ganyanın 2. ayağındaki sıralaması oldu. Haluk abi ilk altıyı sonlandırıyoruz. Saatler 19.00'ı gösterdiğinde 3 yukarı İngilizlerin 8 kısa vadesi var. 2000 metre mesafe çim pistte koşulacak koşu ve koşuya 9 safkan katılıyor. Neler söyleyeceksin bu koşu için? Keyifli bir mücadele burada da.
Günün 6. koşusu ilk altının son ayağı, ikinci altının 3. ayağı diyeyim. Ben ilk şansı burada 7 numaralı Lady North'a veriyorum. Safkan mükemmel formunu koruyor. Yine bu yarışa çok iyi hazırlandı Lady North. Bence yine kuponlarda öncelikle düşünülmeli. Çok ciddi rakip olarak 2 numaralı Zoro diyeceğim. Yani bu safkan kalitesini ispatlamış bir safkan. Yani bugün de etkili olmasını beklediğim isimlerden bir tanesi. 7 numaralı Lady North ve 2 numaralı Zorro diyorum. Ekonomik kurgulara yeterli görüyorum. Bir çizgi atıyorum. 5 numaralı oğlu Mutkun ara sonrası katıldığı yarışın kazanma başarısı göstermişti. Bence bugün yine etkili olacaktır. Daha sonrasında ise 6 numaralı Torun Yusuf. Bu safkan da enteresan bir isim. 2460 kilo ile kazanıyor. İki yarıştır öyle yaptı. Yani iki tane 2400'ü 63 kilo ile start aldı. İkisini de kazandı. Yani bu safkan ağır kilo seviyor. Ben Torun Yusuf'u da idman pistinde çok beğeniyorum. Bence etkili olacaktır. Sonrasında ise 8 numaralı Fit as a Fiddle diyeceğim. Yani 6. koşu için sıralamam 7-2 çizgi 5, 6 ve 8.
7 numaralı Lady North'la başladı. Haluk Yeni Dünya ve 2 numaralı Zorro ile devam etti. Ekonomik kurgular bu ikiliyi yazıp geçebilirler. Lakin 5 numaralı Oğlu Mutkun, 6 numaralı Torun Yusuf ve 8 numaralı Fideze Fiddle'ı da yazıp burayı geçebiliriz dedi. 7, 2 Taksim 5, 6, 8. Abi yarışseverler ve kendim için burada iki soru yöneltmek istiyorum sana.
Tamam.
Bunlardan ilki Hefe'de Hefes tekrardan koşmaya başlayacak. Şimdi çim pistte çok etkisiz koştu. Bugüne kadar kazanamadı yanılmıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa ama Oğuz Eren'le de son işini yapmış. 854'lük bir iş yapmış. Bugün de 63 kiloya bir yarış görecek. Bundan sonrası için yarışsever dostlarımıza özellikle kum pist yarışları için neler söyleyeceksin Hefe'de Hefes için?
Şimdi HVDFS yani bir süre tedavi dönemi geçirdi. Şu anda Safk'ın yani idman pistte pek üstüne gidilmediğini gördüm ben. Yani bu yarıştan sonra, yani bu yarışta tutanlar tabii ki yazabilir. At yarışında gelmez diye hiçbir şey yok. Ama bu yarıştan sonra bu safkanı takip edin. Çünkü sahibi Zafer Gezici benim çok iyi tanıdığım at sahiplerinden bir tanesi ve atına da çok iyi bakıyor. Yani bu yarışta da tutanlar yazsın ama bir dahaki yarışta mutlaka Zefes'i ihmal etmesin yarışseverler bana göre.
Evet, ben de bu yarışın kendisine çok iyi geleceğini, 63 öyle biraz da nefes açacağını düşünüyorum. Bundan sonra da bence idmanlarında da üzerine gidilip gerçek gücünü sahaya yansıtabilir. HFDFS aman dikkat, cebimize koyduğumuz isimlerden bir tanesi. Bir de ilerleyen yaşına rağmen zaman zaman böyle bir iyi koşan, bir kötü koşan bir isim var. Hepsi biliyorsun atların burada 4 yaş, 5 yaş, 3 yaş, 4 yaş ama 8 yaşlı bir Kara Mehmet. Kara Mehmet'i kuponumuzda yer vermedik ama ne zaman da yazmasam ben... Bir de çok enteresan bir şey söyleyeyim Haluk abi. İzmir'de iki kere Kara Mehmet kazanışına tanık oldum. Orada canlı seyrettim. İkisinde de kuponum yaptı.
Evet.
Yine geliyorum Kara Mehmet koşuyor, onu bir soracağım kendim için.
Geçen yayında da sormuştum Hakan Kara Mehmet'i.
Evet.
Yani son artık babası da onun sondu yani öyle söyleyeyim. Son yavrusu demiştik ki konuşmuştuk seninle hatırlıyorsan.
Evet. Evet, evet, Karabeyhan. Evet.
Ya bu at safi karakter Hakan ya. Çok iyi bir at.
Evet. Olacak iş.
Ama işte artık yaşlandı.
Evet.
Ya ben yaşlandığı için de yazmıyorum. Bana inat gelip kazanıyor. Yani bir şey demeyeceğim. Tutan yazsın. Yani isimden tutan olabilir. Yani geçmişte
Formu kötü değil ama yaşı var. Formu kötü değil ama yaşı var. Başarı istikrarı sağlayamıyor diyelim.
aynen, aynen. Yani gününde olduğu zaman yap, yani geliyor bizi yatırıyor.
Evet.
Hakan senle beni.
İşte ben de onu söyleyeyim. İki kere Kara Mehmet kazanırken ben hipodromdaydım. İzmir Şirinyer Hipodrom'da. İkisini de kaybettim. Yarın da gidiyorum Allah nasip ederse. Üçüncü de kazanırsa artık bu sefer ben garanti alayım, kuponuma yazayım da ne olur ne olmaz.
Ah, o.
İnşallah iyi koşar her atımız gibi. Evet. Haluk abi ilk altıyı sonlandırdın. Şöyle bir üzerinden geçmek istiyorum ilk altını yarışsever dostlarımız için. İlk koşuda 7 numaralı Safkan'ı tek olarak önerdim. Tekle başlıyorum ben. Altılı ganyanına tek yazacağım dedim. Holigan. Ama yanına bir at yazmak isteyenler belki bu boy yazabilirler. Ben de tek olacak dedim. İkinci koşuya 9, 4, 5, 8, 2 sıralamasını ilettim. Üçüncü koşu, üçüncü ayakta 4 numaralı Yaşar Bey'in ön plana çıkardığın en ciddi rakibinde çizgi altına 2 numaralı Şeker Alhal olduğunu söyledim ve benim sorum üzerine 1 numaralı Turbo King eğer bir atlık daha yerim olsaydı yazardım dedim. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağı 5, 7, 4, 6, 9, 1, 10 şeklinde bir sıralama oldu sende. Ayrımsız. Aynı şekilde ikinci ayakta da 5. koşuda da 4, 14, 1, 6, 7, 2 ve 11 numaralı safkanları değerlendirdin. Son ayakta ise ilk altının son ayağında ise 7 ve 2 numaralı safkanları ön plana çıkardın. Çizgiyi çektikten sonra 5, 6 ve 8 numaralı safkanları da bizlere tavsiye ettin. Geldik günün 7. koşusuna. Saatler 19.30'u gösterdi. İki yaşlı İngilizlerin 7 kısa vadesi var. 1200 metre mesafe için pistte koşulacak koşu. Keyifli bir mücadele burada bizleri bekliyor. Çünkü çok formda ve kabiliyetli isimler var. Söz sende Haluk abi.
Günün 7. koşusu ikinci altının 4. yana geldiğimizde ise hani koştuğu başarılı yarışlarla kalitesini ispatlayan 3 numaralı Notting Hill benim ilk şansı verdiğim isim. Yani bu safkanın idman durumu mükemmel. Rakip olarak ise bir safkan vereceğim. O da 5 numaralı Jolene. Bu safkanın da hafta arası yapmış olduğu 1000 metrelik kolobunda muhteşem gözüküyordu. Ben bu 7. koşuyu 6 yani 4. yanı 3 ve 5 yazıp geçeceğim Hakan.
Evet, 3 numaralı Notting Hill ki Safkan bugüne kadar 5 kez start aldı. 2 tane birincilik var. Bunların bir tanesi çim pistte, 3 tane ikincilik var. Tamamı çim pistte. İlk sıradan önereceğim dedi Notting Hill'ı. 5 numaralı Jolen'le de devam etti. Torok temsilcisi Bosporus torunu Jolen de çim pistte birbirinden başarılı performanslar sergilemişti. O 42 günlük bir arası var ama orada son galobı bini 2,5'luk olmuş. Gerçekten çok iyi bir galop sergilemiş, ortaya koymuş. Bekir Mert'le start alacak olan Safkan'ı da rakip olarak tavsiye etti. 3 ve 5 şeklinde bir değerlendirmesi oldu sevgili Haluk Yeni Dünya'nın. Burada onlara AGF tablosunda yakın çıkacak bir isim var sanki abi. O da 4 numaralı Diamond of Bodrum.
Evet.
Ben bu safkandan da ters bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. Eğer ki 3. at yazmak isteyenler bunu yazabilirler ama benim de hissiyatım Haluk abi 3 numara sanki kazanana çok yakın, rakibi de 5 gibi düşünüyorum ben de. 3 ve 5 şeklinde sanki zaten AGF tablosunda da grubu bölecekler gibi inanıyorum. Evet, geldik günün 8. koşusuna. 8. koşuda yine dişilere ait bir maiden. Abi 10 safkan start alacak bu koşuda. 1200 metre mesafe çim pistte. Şöyle bir bakayım takı değişiklikleri var mı diye. 9 numaralı Private Jet ki sen geçtiğimiz günlerde Private Jet'i ön plana çıkarmıştın. Ya, önerdin Private Jet'i.
Evet.
Dilbağ takısı ilavesi var Torok temsilcisinin. Bir de Queen Şeyma 10 numaralı safkanın da kulaklığının çıktığını görüyoruz. Maiden mücadele değerlendirmelerin bizim için önemli. Sözü sana bırakıyorum.
Vallahi Hakan, bana göre günün anlam ve önemini belirten yarış benim için burası. Yani bu yarışta ben çok cazip bir isim tutuyorum çünkü. Onu da şöyle söyleyeyim. 1 numaralı Agent Spring. Hayatının ilk yarışında kumda koştu bu safkan. Bekleneni veremedi. Bana göre tam bir çim atı Agent Spring. Yani idman pistinde mükemmel gözüküyor. Yani ben normal şartlarda 1 numaralı Agent Spring'in kazanmasını bekliyorum aslında. Ama bazı korkularım var tabii ki. Ondan dolayı ekonomik kurgulara bu safkanı banko olarak öneriyorum. Geniş kurgulara ise katıldığı her yarışında tabeladan düşmeyen 5 numaralı Grey Goddess diyeceğim. Bu safkan da istikbali parlak bir isim. Yani mesafe uzadıkça çok daha başarılı yarışlar yapacak 5 numaralı Grey Goddess. Sonrasında 9 numaralı Private Jet, dediğin gibi Dilbağı takısı var bugün. Ve safkanın da son yarış kulübü çok iyi oldu. Sonrasında 4 numaralı Desperado bana göre çok iyi bir at. Yani bu safkanın da yakındır kazanması, öyle diyebilirim. Son olarak da 7 numaralı Migrasyon diyeceğim. Ben 8. koşuyu bir mutlaka, hatta ekonomik kuponları yalnız başına bırakıyorum. Geniş kuponlara 5, 9, 4 ve 7. Yani benim için bugün bu yarış çok önemli Hakan.
Benim için günün anlam ve önemini belirten koşu dedi.
Aynen.
Haluk ya burada 1 numaralı Agent Agent Spring. Abi sen öyle başlayınca hani böyle çok sevdiğim bir abinin, çok sevdiğim bir yakınının atı koşacak diye söylüyorsun sandım diyecektim. Ama başka yere gittim, ters köşe yaptın beni. 1 numaralı Agent Spring. Haluk Yenidünya'nın çok iyi bir yarış beklediği ve çim pistte başarılı olmasını beklediği safkan. Güvenenler, ters oyun yapmak isteyenler 1 numaralı Agent Spring tek olarak bırakabilirler. Lakin rakiplerinin sırasıyla 5 numaralı Grey Goddess, 9 numaralı Private Jet, 4 numaralı Dezvorowski iyi at olduğuna inanıyorum ben bu safkanın dedi ve 7 numaralı Migrasyon'u da değerlendirdi. 1 Taksim 5, 9, 4, 7. Bence bu atlara bir at ilave edilirse o da 10 numaralı Queen Şeyma olsun, Greystorm temsilcisi. Aman dikkat, ben de ters bir yarış yapabilir. Kulaklığı da çıkmış ya, ben çekiniyorum kulaklığı çıkartan atlardan. Bu kadar at yazan, çok at yazmak isteyenler bence 10 numaralı Queen Şeyma'yı da değerlendirebilirler diyeyim. Geldik 9. koşuya. 20.30'da günü sonlandıracağız İzmir'de. 3 yaşlı İngilizlerin 3 şartı. 1400 metre mesafe kum pistte koşulacak koşu. Koşuya tam 20 safkan katılacak ve 12 numaralı Skip Them, 15 numaralı Leader of Smiles ekürü olarak start alacak. Haluk abi, sözü sana vereceğim. 20 at koşuyor. Buraya kadar tek yazmadın. Bankon tekin burada mı acaba?
Evet, Tekin senin dediğin gibi son koşuda. Ben günün son koşusunda 20 at olmasına rağmen yarış görüp kondisyon açığını gideren ve kalitesine çok inandığım safkanlardan bir tanesi olan 16 numaralı Thunderbird'ü bugün yalnız başına bırakıyorum. Yani bu safkanın ben kalitesine çok inanıyorum. Bugün bence günün en güvenilir ismi bu safkan. Eğer bu safkan kötü koşarsa ondan sonrasını artık söylemeye gerek yok Hakan. Ne tutuyorsanız yazın derim yani.
Ama ben şimdi senden yine bir iki isim alacağım. Çünkü 16 numara çok kalabalık bir koşu.
Tabii, tabii.
20 çok böyle riskli bir iş yaptım. 16 numarayı tek yazdınız ki zaten bence yaptığın kurguyla 16'ya kadar kuponu getirirsin Haluk abi. Öyle gözüküyor. Sonda 16'yı kazandırırsak da Tay TV ve Padok TV izleyicilerin, senin takipçilerini ikramiye kavuştururuz diye düşünüyorum ama olur da hani bir yerlerde mesela bir önceki at Agent Spring'i tek verdin. Yarışsever dostlarımıza inandı. Tek yazdı ve kazandı. Yani sonunda da yatmak istemiyoruz abi.
Evet.
Yanına ne yazalım?
Yanına ne yazalım? Şöyle söyleyeyim. Bir 14 numaralı bir Thunder yazalım. Yani tam mesafesi, idman pistindeki durum çok iyi. Sonrasında 6 numaralı Laguna Boy çok iyi duruma geldi. Yani yarışı önlerde kabul edilirse, yani yarışı 2-3 takip ederse etkili olmasını beklediğim isimlerden bir tanesi. Bir de bir tane bomba safkan önereceğim. O da takip edilsin diye söylüyorum. O da yarış kolabında uçan, vallahi adeta uçtu. Hatta tanıyamadık hatta Hakan, öyle söyleyeyim sana. Atın ismini sormak zorunda kaldık. O da 10 numaralı Torquinho. Bu ata da dikkat ilerleyen yarışlarında tabii ki. Ben bugün 16 tek tutuyorum sonuçta.
16 numaralı Safkan'ı tek olarak değerlendirdi Haluk Yenidünya ama benim sorum üzerine belki değişik bahis türlerinde belki yanına at yazmak istiyorsanız sırasıyla 14 numaralı Wild Hunter mesafesi dedi, 6 numaralı Laguna Boy önlerde kabul edilirse koşuyu iddialı olur dedi ve idman pistinde uçan 10 numaralı Tarquinio dedi. 14-6-10'u da değerlendirmiş oldu. Ben şöyle bir yine üzerinden geçeyim değerlendirmelerini Haluk abi ikinci altılı ganyan son 3 koşusunun. Günün 7. koşusunda 3 numaralı Notting Hill ve 5 numaralı Jöle'ni ön plana çıkardı Haluk Yenidünya. Günün 8. koşusunda 1 numaralı Agent Spring. Çim pistte iyi koşar. Tek yazabiliriz dedi ama çizgi altına 5, 9, 4, 7. Ben de 10 numaralı Queen Şeyma ilave ettim. Son koşuda ise 16 numaralı Safkan'ı tek olarak yazabiliriz dedi. Thunderbird, Bird söyleyemedim kusura bakmayın. 16 numaralı Thunderbird, 14, 6 ve 10 numaralı Safkanlara da aman dikkat dedi. Haluk abi güzel oldu. Yarım saat güzel butik bir yayın oldu. Güzel, ben elimden geldiğince sana modere etmeye çalıştım. Sen de detaylı bilgilerle benim verdiğim, sorduğum sorulara da açık yürekli cevaplar verdin. Son sözlerini alalım abi. Yayınımızın ikinci bölümünde kapatalım. Ben üçüncü bölüme doğru transferden bir nefesleneceğim ondan sonra.
Bugün yine İzmir cazip ikramiye verecek. İnşallah buluruz bugünkü altılıyı. Herkese bol şanslar arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Yarın da kucaklaşmak üzere. Yarışsever dostlarımızdan kısa bir müsaade istiyoruz. Kısa bir ara. Ardından tekrardan ben Ankara yayını için burada olacağım.
Hipodrom.com Türkiye'nin en büyük ikramiyesini dağıtıyor. Yurt içi altılı ganyanlarda tevziye ek tam 1 milyon puan sadece hipodrom.com'da. Alt limit yok, kazanmanın sınırı yok. Bir kere değil, her gün geçerli. Üstelik yurt dışı altılı ganyanlarda da tevziye ek 100.000 puan. Hipodrom.com at yarışı burada oynanır.